Başkanım nasılsınız?
Bırak, bırak. Abi.
Hoş geldiniz. Tebrik ederiz. Allah razı olsun. Bu kadar yakışıklı, güzel oğlu, ağır anası ağırlaştı burada.
Nasıl, iyi mi?
Maşallah bu kadar uzun boylu bir oğlan.
Başkanım biraz da.
Evet.
Evet.
Senin telefonun kayıtlı abi şeyde.
Maşallah.
Başkanım şöyle bir, bir daha bir tokalaşıktan birisini alabilir miyiz? Başkanım.
Evet.
Alaaddin Başkanımla beraber.
Şöyle.
Bir açılalım arkadaşlar.
Başkanım tokalaşırken alabilir miyiz?
Başkanım buraya da bakabilir miyim?
Hemen buradan e, yapmaya devam ediyor yani.
Nereye götürüyor? Evet.
Başkanım neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Arkadaşlar biraz ses olalım.
Öncelikle Türkiye bir seçim yaptı. Bu yerel seçimlerde ama maalesef Türkiye'de bu sanki genel seçim havasına geçen bir seçim oldu.
Arkadaşlar biraz ses olabilir miyiz?
Bu seçimlerde her zaman vatandaş kazanır. Yine vatandaş kazandı. En hassas bir şekilde terazide bütün her şeyi değerlendirdi. İlk defa Cumhurbaşkanlığı sisteminde yapılan bir seçimdi. Dolayısıyla eğer bu seçimde farklı neticeler çıksaydı belki farklı şekilde yorumlar yapılacaktı. Ama vatandaş öyle bir karar verdi ki e, evet sistem doğrudur, yürüyecektir dedi. Onun için Türkiye'de ekonomi anlamında çok büyük problemler yaşanmadı. Ekonomik anlamda sıkıntılı olduğumuz dönemde bir seçime gidildi. Bunun etkisi
E, bu görevi yerine getirmeye gayret edeceğiz. Tabii bunu yaparken benim şöyle de bir şansım var. E, benden önce görev yapmış üç belediye başkanımız da gayet sağlıklı, sıhhatli. Sayın Necdet Gören, Sayın Yüksel Ceylan, Sayın Alaaddin Yılmaz. Onların Bolu ile ilgili çok ciddi deneyimleri oluştu. Bolu'yu en az benim kadar sevdiklerini biliyorum. Benim danışabileceğim, fikir alabileceğim, hata yaparsam beni uyarabilecek büyüklerimin olması beni daha çok mutlu ediyor. Ee, Sayın Yüksel Ceylan burada, Necdet Bey de galiba e, burada. Sayın Alaaddin Yılmaz
Necdet abi geldi mi?
e, burada. Ben her zaman sizden katkı bekliyorum. Yanlış yaptığımda lütfen beni uyarın. Ee, gelin belediye, sizin belediyeniz. Her zaman bekliyorum. Yani daire müdürlerimizin ikaz edilmesi gerekiyorsa, yanlış giden bir şey varsa hem onlara ikaz edin hem bizi ikaz edin. Biz bundan mutluluk duyarız. Bundan Bolu bir şey kaybetmez, kazanır diye düşünüyorum. Bu sıcak karşılama için Ben Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, yüzümüz ak bir şekilde, alnımız ak bir şekilde biz de vakti zamanı gelince görevi belediye meclis üyeliği yapmış birine devretmeyi nasip etsin Rabbim.
Olan birisini teslim ederiz. Amin.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Alkışlarınızla coşkuyla Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan huzurlarınızda.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rab, senin sevgili Resulün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanların hayırlısı, insanlara faydalı olandır buyuruyor. Bolu seçimini yapmıştır. Tanju Başkanımızı tebrik ediyorum. Hayırlı hizmetler yapmasını Allah'tan kendisine niyaz ediyorum. Bolumuza on beş yıl hizmet etmiş Alaaddin Başkanımıza da bundan sonraki hayatında sağlık, afiyetler diliyorum. Lütfeyle Ya Rab. Ya Rab, yeni seçilen Tanju Başkanımız biraz sonra önümde bulunan Türk bayrağını ve Kur'an-ı Kerim'i öpecektir. Diğer başkanlara da böyle örnek davranışlar yapmasını nasip eyle. Bütün Bolu halkının huzurunda bu vermiş olduğu sözü, sözünde sadık olmayı kendisine nasip eyle. Hiçbir görüş ayrılığına düşmeden, parti ayrımı yapmadan insanlara eşit şekilde davranmayı kendisine nasip eyle. Ya Rab, bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmet vermiş, ahirete göç etmiş olan, imanla göç etmiş olan bütün din ve devlet büyüklerimize de rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Hayatta kalanlara da sağlık ve afiyetler nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Bolu Belediye Başkanı seçilen Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'ı Türk bayrağı ve Kur'an-ı Kerim üzerine yemin etmek üzere kendisini alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bolu Belediye Başkanı olarak Bolu'muzu tarafsız bir şekilde kimseyi ayırmadan ve kimseyi kayırmadan gece gündüz çalışarak, istişareyi öne çıkartarak, tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyup kollayarak, harama el uzatmadan, hukukun üstünlüğüne ve cumhuriyet değerlerine bağlı kalarak, kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayrılmadan yöneteceğime Allah'ın ve namusum üzerine yemin ediyorum. Kemal Atatürk olmasaydı bugün burada bu devir teslim olmazdı. Eğer Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı belki sizin elinizdeki Türk bayraklarını taşımak bile yasak olacaktı. İşte ben bir Atatürk çocuğu olarak birazdan bando ile birlikte Atatürk anıtına hepinizi davet ediyorum. Yürüyerek gidelim. Atatürk'e şükranlarımızı, minnetlerimizi sunalım. Olur mu? Ondan sonraki süreçte zaten hep birlikteyiz. Bundan sonra da hep birlikteyiz. Ben gücüm yettiğince gece gündüz tüm enerjimi kullanarak Bolu'ya hizmet etmeye gayret edeceğim.
De bu meydan, Atatürk anıtının önü uzun yıllardır böyle coşkuyla dolmamıştı. Milli marşımızı bu kadar coşkuyla söylememiştik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben her zaman söyledim. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden yürümeye devam edeceğim dedim. Milletvekilliğim döneminde de hep böyleydi. Evet, ben Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik, üniter Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıyım. Bugüne kadar Atatürkçü olduğumuzu hiçbir ortamda söylemekten çekinmedik. Bundan sonra da çizgimizde en ufak bir sapma olmayacak. Ben bu işi tek başıma yapmayacağım. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımız da bana en yakın yoldaşlığı onlar yapacaklar. Ben seçilen belediye meclis üyelerimize, birazdan onlar da mazbatasını alacak, sizden bir toplu alkış istiyorum. Ayrıca gelin arkadaşlar, belediye meclis üyesi arkadaşlar. Tabii, tabii bizim listemiz dışında seçilen, AK Parti'den seçilen belediye meclis üyesi arkadaşlarımız da var. Biz hep şunu söyledik. Belediye makamı hizmet makamıdır. Siyasi makam değildir. Biz Parti rozeti hiç kullanmayacağız ben ve arkadaşlarım. Yine AK Parti'den seçilen arkadaşlarımızın da parti kimliklerini bir tarafa bırakıp Bolu'ya hizmet için bizlere destek vereceğinden, omuz vereceğinden ben hiç kuşku duymuyorum. Olması gereken de budur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.